Gerçekten bu ekonomik açısından büyük bir sıkıntı oluyor efendim. Şöyle yani biz gençler olarak, öğrenciler olarak hatta Türkiye'nin bilirsiniz ki her dört bir kıtasında da maddi bir sıkıntı yaşanıyor. O ekonomiden kaynaklı. Örneğin biz bir ekmeği eskiden 2 TL'ye alırken şimdi ekmek 15 TL, yani yazık günah bu kadarına bence. Yani bence bu kadar olmamalı. Yani diğer ülkelerde böyle değil. Biz sadece Türkiye halkı olarak biraz sıkıntı yaşıyoruz. Gerçekten maddi ve manevi olarak. Devlet derseniz devlet hiç bakmıyor, hiç umursamıyorlar bu konuyu. Hani herkes böyle kopardığını alıp cebine saklıyor. Bu kadar yani. Kimse bu benim milletim, halkım, işte bunlar benim insanlarım falan demiyor yani. Bunlar kim olursa olsun böyle sürekli devam ediyor. Bence artık birisinin bir şeye dur demesi gerekiyor. Bu da aynı şekil. Aynı, onlar kendi gramajlarını yükseltiyorlar, fiyatı yükseltiyorlar. Yani onlar sadece kendilerini düşündüğü için böyle oluyor. Aslında böyle olmaması gerek. Yani her şey sınırlı olması gerek. Yani bu kadar bir ekmeğin 15 TL olması gerçekten mucize bir şey. Yani gittikçe fenalaşıyoruz. Bugün 15 ise 2027 yılında, yılbaşında tekrar bir bakarsınız ki ekmek 30 lira oldu. Biz artık ne yiyeceğiz? Biz öğrenciler olarak yani yaşamımız gerçekten sefil olacak.